Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hemen 5 dakikada hazırlayabileceğiniz güzel, lezzetli bir çorba tarifim var. Ve çok da besleyici gerçekten ve de doyurucu. Eğer evinizde, buzluğunuzda daha önceden haşladığınız biraz yeşil mercimek ve biraz da nohutunuz varsa bu çorbayı yapmanız sadece 5 dakika sürecek. Evet, bunları buzluktan çıkarttım. Ilık su içerisinde eridiler. Bir tane şurada hemen göstereyim. Kuru soğan doğradım. Sadece soğan doğradım. Harcadığım vakit bu. Tenceremi ocağa koydum. Isınmaya başladı. Hemen içerisine biraz sade yağ ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Ardından soğanı da ekliyorum. Ve kavuruyorum. 1-2 dakika soğanlar hafif pembeleşinceye kadar kavuracağız. Evet, soğanlar kızarmaya başladı. Hemen salçasını ekliyorum. Şöyle domates salçasını ilave edelim bir yemek kaşığı kadar. 1 dakika kadar domates salçasını da kavuralım karıştırarak. Orta bir ateş seçelim bu aşamalarda. Soğanı kavururken de aynı şekilde orta ateşe düşürerek kavuralım. Daha sonra önce mercimeği ekliyorum. Daha sonra haşlanmış nohutu ekliyorum. Ve böyle buzluk torbalarına doldurduğum, daha önceden hazırladığım et suyu tabletlerim var. Onlardan ekliyorum içine. Şöyle tablet şeklinde. Ardından hemen su ilave ediyorum. Nohutu koymuş olduğum kaseyle ekledim. Bir kase daha ekleyeceğim. Aşağı yukarı 1 litre kadar su eklemiş oldum. Ocağın ısısını tekrar yükseltiyorum kaynaması için. Tuzunu ilave edelim. Şimdilik 1,5 çay kaşığı koydum. 1 tatlı kaşığı kadar kuru nane. 1 tatlı kaşığına yakın karabiber. 1-1,5 tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekledim.
Su biraz daha eklemek istiyorum. Şöyle yarım kase daha. Çünkü daha sonra kaynayınca şu kendi hazırladığım, kestiğim makarna hamurlarım var. Bunlardan ekleyeceğim. Şöyle bir 3 yemek kaşığı dolusu kadar. O yüzden suyunu şimdiden kaynatmalıyız ki onu ekleyebilelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi çorba kaynamaya başladı. Şimdi bu hamurları ekliyorum. Eğer böyle hamurunuz yoksa evinizde küçük makarnalar tercih edebilirsiniz ya da erişte falan, arpa erişte tercih edebilirsiniz. Ocağı da kısalım bu aşamada. Köpürmeye başladı. Bu demek oluyor ki taşacak. Orta bir ateşte pişmeye bırakalım. Ara ara karıştıralım ki hamurlar dibe çökme yapmasınlar. Hamurlar yavaş yavaş yüzeye çıkmaya başlıyorlar. Pişmeyenler, pişenler dibe çöküyorlar. Şöyle bir karıştırıp tencerenin kapağını yarım olarak kapatalım. Ve kısık ateşte 10 dakika kadar pişirelim. Hamurların yumuşaması yeterli. Çorbayı 10 dakika sonra kontrol ediyorum. Şöyle makarnalarından, hamurlarından yumuşadılarsa bakacağım. Evet, çok güzel yumuşamış. Tadı tuzu da gayet yerinde. Artık ocağı kapatabilirim. Zaten mercimek ve nohut da haşlanmıştı biliyorsunuz. Dinlenmeye bırakabiliriz çorbayı. Evet, çorbamız serviste hazır. Artık yenilebilir. Görmüş olduğunuz gibi. Çok lezzetli, besleyici, doyurucu, çok kolay. Hemen misafirleriniz için de böyle hemen hazırlayıvereceğiniz, aradıklarında işte yemeğe geldiklerinde veya işten geldiğinizde, okuldan geldiğinizde çok çabuk olarak hazırlayabileceğiniz çok lezzetli güzel bir çorba. Afiyet olsun şimdiden. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Emin olun çok şey kazanacaksınız. Hiç pişman olmayacaksınız. Ayrıca videoyu izlerken yorum yazmayı ve beğeni yapmayı da unutmazsanız mutlu olurum. Hoşça kalın tekrar.